Herkese merhaba. Bugün Baojie markanın ee, modeli kaçmış? Baojei üç yüz on sekiz modelinin pin çıkışlarını ee, tespit ettim. Hiçbir yerde yine bununla alakalı bir kayıt bulamadığım için tekrardan ee, onu paylaşmak istiyorum. Öncelikle şuradaki pinlere bakacak olursak ters çevirdiğimiz zaman e, sağ taraftan bir, iki, üç, dört dersek buradan e, sağdaki sarı yani üçüncü pin, dördüncü pin ve e, altıncı pini kullanıyoruz. Sağdaki sarı pin şase, yeşil pin P T T, siyah pin de mikrofon. E, şu şekilde onu göstereceğim bir saniye. Şimdi şu şekilde R J kırk beş çizersek, şimdi şu bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, bir tane daha çizersek sekiz olur. Bizim kullandığımız, e, hemen bakıyorum pinlerimizi şurada gösterdiğim, söylediğim gibi az önce şöyle tam net, heh. üç, dört ve altıncı pin, yani tersten doğru çevirdiğimiz zaman tırnağı altta olacak. üçüncü pin şurası e, şase, şurası P T T, burası da mikrofon. Hoparlör çıkışını da Echolink devresi için arkadan aldım. E, cihaz üzerinde bulamadım, mic üzerinde. Şu şekilde kabloyla aldım. Echolink sistemini de bu şekilde aktif etmiş oldum. E, arayan arkadaşlar olursa da buradan bilgi alabilirler. B J üç yüz on sekiz Baojing. İyi günler.